Enva'u sıfeti. Enva'ul haberi daha önce anlatmıştık. Et-tullâbu mübteda. El müştehidûne sıfat. Hangi tür sıfata giriyor bu? Müfret sıfat diyoruz. Bakın. Cümle olmayan. Nacihune de haber. Cümle sıfat iki türlü. Fiil cümlesi, isim cümlesi. Aleştu meridan yeşku minel maideti. Bakın burada fiil, fail, mef'ul. Nekireden sonra gelen fiil sıfat olur. Hâzihi mübteda, tabibetun haber. Nekireden sonra mübteda haber gelmişse isim cümlesi sıfat olarak çeviriyoruz. Ra'eytu usfuran fiil, fail, mef'ul. Nekireden sonra şibih cümle zarf gelmişse sıfat olur diyoruz. Daha sonra fiil, fail, mef'ul. Nekireden sonra gelen harfi cer ve mecrur sıfat olur diyoruz. Temel olarak nekireden sonra gelen cümleler sıfat olur diyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar.